Ukrayna'nın Türkmenistan Büyükelçisi Victor Mayko Türkiye'nin sağladığı yardımlara teşekkür etti. Barış müzakere masasında Türkiye'nin de olması gerektiğini kaydetti. Kapılarını T R T'ye açan Ukrayna'nın Türkmenistan Büyükelçisi savaşta gelinen noktayı değerlendirdi.
Туреччина є не тільки нашим сусідом, є не
Çünkü Türkiye sadece aktif ticaret ortağımız değil, Ukrayna'nın ciddi bir siyasi müttefiki.
вона є України, вона є військовою
Dünyada ciddi bir askeri güç. Bugün Avrupa'nın en büyük ordularından birine sahip.
партнером,
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyasi otoritesi ve Türkiye'nin bir bütün olarak ülke olarak siyasi etkisi, bugünkü ekonomik etkisi, Türkiye'nin tüm müzakere sürecine aktif bir katılımcı olması için gerekçelerdir.
вона є серйозною військовою в світі, чи не найбільшу армію в Європі сьогодні.
Türkmenistan ile savaş öncesinde yedi milyar dolarlık bir ticaret hacminin olduğunu ve on sekiz bin Türkmen öğrencinin Ukrayna'da öğrenim gördüğünü ifade eden Büyükelçi, Türkmenistan yönetimine teşekkür etti.
тридцять років тому Україна і Туркменістан встановили стосунки, і тридцять років ми
otuz yıl önce diplomatik ilişkileri kurduk. Savaş öncesinde yedi milyar dolar ticaret hacmine ulaştık. Doğal gaz ve petrol ürünleri aldık, tarım ve metal ürünleri sattık.
в політичній сфері, гуманітарній, звичайно,
Türkmenistan liderliğine, Ukrayna-Türkmenistan ilişkilerinin geliştirilmesine katkılarından dolayı çok minnettarım.
на розвиток стосунків.
Ukraynalı çocuklar için sağlanan insani yardımlardan dolayı teşekkür ediyorum.
Коли почалась війна,
Savaştan önce on sekiz binden fazla Türkmen öğrenci Ukrayna'da eğitim görüyordu. Şimdi savaşa rağmen yaklaşık iki bin Türkmen öğrenci eğitimine devam ediyor.
після початку війни, і
Savaşın üçüncü yıl dönemini değerlendiren Büyükelçi, ülkesinin altyapısının yıkıma uğratıldığını, çok sayıda sivilin yaşamını yitirdiğini ve on milyon Ukraynalı'nın ülkesini terk etmek zorunda kaldığını aktardı. Rusya'nın ise bugün daha önceki savaşlarından daha fazla kayıp yaşadığını ifade etti.
двадцять четвертого лютого
yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikide Rusya Ukrayna'ya saldırdı. Ukrayna sivil nüfusunu, altyapısını, sanayisini, ordusunu yok etmeye başladı. Rusya ise bu savaşta muazzam ekonomik ve mali kayıplar yaşadı ve yaşıyor. Ciddi yaptırımlar uygulanıyor.
вже час
Rusya her gün savaş alanında yüzlerce askerini kaybediyor. Rusya'nın daha önce Suriye'de, Çeçenistan'da ve hatta Sovyetler Birliği'nin Afganistan'daki kayıplarını ekleseniz bile daha fazla askerini kaybetti. Yaklaşık üç yüz elli bin yaralı ve ölü var.
Ukrayna'da güvence altına alınmış bir barış olmadan Avrupa'da güvenlik mimarisinin olmayacağını aktaran Büyükelçi, Ukrayna'nın olmadığı müzakereleri tanımadıklarını aktardı.
ми хочемо миру
Biz Ukrayna'nın bağımsızlığına, toprak bütünlüğüne ve siyasi geleceğine tehdit oluşturmayacak şartlarda bir barış istiyoruz. Müzakerelerden sonra savaşın yeniden başlamayacağının garanti altına alınmasını istiyoruz. Türk ordusunun da Ukrayna topraklarında barışın garantörleri olarak bulunabileceği Sayın Erdoğan'a iletildi. Ukrayna ile ilgili herhangi bir müzakere hem Ukrayna'yı hem de Avrupa müttefiklerimizi ve Türkiye'yi içermelidir.
Savaşın başından bu yana bizi destekleyen Amerika Birleşik Devletleri'nin savaş sonrasında Ukrayna'nın mineral kaynaklarını çıkarma ve işlenme talebi bir sır değil. Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliğimizin süreceğine inanıyoruz.
В Бухаресті на саміті НАТО.